Merhaba arkadaşlar. Bugün sizleri Osmanlı İmparatorluğu'nun altın çağına götüreceğim ve imparatorluğa damgasını vuran Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatını anlatacağım. Kendisinin adı geçtiğinde aklımıza hemen büyük fetihler, güçlü bir devlet yönetimi ve tarihe yön veren bir lider geliyor. Peki, kimdi bu Kanuni Sultan Süleyman? Hadi, birlikte öğrenelim. Sultan Süleyman'ın gençliği ve tahta çıkışı. 1494 yılında Trabzon'da dünyaya gelen Şehzade Süleyman, çocukluğunu babası Yavuz Sultan Selim'in etkisi altında geçirdi. Eğitim hayatı oldukça zengindi. Hem İslam hukuku hem de askeri strateji alanlarında eğitim aldı. Daha küçük yaşlardan itibaren devleti yönetme becerisiyle dikkat çekiyordu.
My loyal blade,
1520 yılında babası Yavuz Sultan Selim'in vefatıyla, henüz 26 yaşında Osmanlı tahtına oturdu.
champion of the festival. Both your deeds will ever be praised in song.
Genç yaşta dünyanın en büyük devletlerinden birini yönetmeye başlaması, her padişahın harcı değildir.
Now, the vow will be honored, and my lord brother's soul will return,
Süleyman, tahta çıktığında imparatorluk içindeki farklı etnik ve dini grupları bir arada tutmanın zorluklarıyla karşılaştı.
so that he may be my consort.
Ancak bu zorluklar, onu daha da güçlü bir lider haline getirdi. İyi bir yöneticilik sergileyerek, halk arasında saygı ve sevgi kazandı. Büyük fetihler ve Osmanlı'nın altın çağı. Süleyman, tahta çıktığı andan itibaren fetihlerine hız kesmeden başladı. İlk büyük zaferi, 1521 yılında Belgrad'ın fethedilmesiyle geldi. Belgrad'ın fethi, batıya açılan kapıyı Osmanlı'ya sonuna kadar aralamıştı. Ardından 1526'da Mohaç Meydan Muharebesi'nde Macar ordusunu adeta ezdi geçti. Bu zafer, Osmanlı'nın Avrupa'daki gücünü iyice pekiştirdi. Mohaç, sadece bir savaş değil, Osmanlı İmparatorluğu'nun askeri dehasının da bir göstergesiydi. Tabii ki sadece Avrupa değil, Süleyman'ın gözü doğuda da vardı. 1534 yılında Bağdat'ı fethederek Safevilere karşı önemli bir zafer kazandı. Bu zaferle birlikte Osmanlı, doğuda da gücünü göstermiş oldu. Sultan Süleyman'ın fetihleri, yalnızca askeri zaferlerle sınırlı değildi. Her sefer, yeni toprakların ve kültürlerin Osmanlı topraklarına katılmasına olanak tanıdı. Neden Kanuni SultanSüleyman? SultanSüleyman, sadece savaş meydanlarında değil, yasalarla da adını tarihe yazdırdı. Osmanlı Devleti'nin kanunlarını düzenleyerek adaleti sağlamlaştırdı. Bu yüzden ona Kanuni lakabı verildi. Hazırladığı yasalar, halkın refahını artırmayı ve adaletin sağlanmasını hedefliyordu. Kanunname Ali Osman, onun döneminde hazırlanan önemli bir yasalar derlemesidir.
Bu yasalar, sadece devleti güçlendirmekle kalmadı, aynı zamanda halkın adalet içinde yaşamasını sağladı. Süleyman, hukukun üstünlüğüne o kadar inanıyordu ki kendi adını taşıyan bir yasa koleksiyonu oluşturdu. Bir padişah düşünün, hem toprak fethediyor, hem de adaletin kılıcı olarak halkını koruyor. Bu, onun bir kanun yapıcı olarak tarihte neden bu kadar önemli bir yere sahip olduğunu açıklıyor. Kanunlarıyla adalet anlayışını köklü bir şekilde değiştirerek, Osmanlı'nın güçlü bir devlet olarak varlığını sürdürmesine katkıda bulundu. HürremSultan ve saray ilişkileri. Sultan Süleyman'ın hayatında bir başka önemli figür ise kuşkusuz Hürrem Sultan'dı. Onunla olan ilişkisi, Osmanlı Sarayı'nda büyük bir aşk ve güç dengesini ortaya koydu. HürremSultan, saraydaki diğer kadınlardan farklıydı. Sadece güzelliğiyle değil, zekasıyla da Sultan Süleyman'ın yanında güçlü bir konuma yükseldi. Bu dönemde, Hürrem Sultan'ın etkisi, Osmanlı siyasetinde belirgin bir şekilde hissedilmeye başlandı. HürremSultan, sadece Sultan Süleyman'ın eşi değil, aynı zamanda siyasi bir aktör olarak da öne çıkıyordu. Hürrem'in etkisi, sarayda diğer kadınlar arasında bir güç mücadelesine yol açtı. Bu durum, Osmanlı'nın yönetim yapısını ve iç dengelerini derinden etkiledi. Hürrem'in, oğlu Şehzade Selim'in tahta geçmesi için Süleyman üzerinde yarattığı etki, tarih kitaplarında yerini aldı.
Lord brother,
Bu durum, Osmanlı'da kadınların da devlet işlerinde önemli rol oynayabileceğini göstermektedir.
at long last you are returned.
İmparatorluğun zirvesi, Süleyman'ın en büyük başarıları. Süleyman, sadece fetihler ve kanunlarla değil, aynı zamanda sanat ve mimariye verdiği önemle de imparatorluğun zirveye ulaşmasını sağladı. Onun döneminde Mimar Sinan, Osmanlı tarihinin en görkemli yapıtlarını inşa etti.
Aspiring Lord of the Old Order, if you have known sin, if you grieve
Süleymaniye Camii, sadece İstanbul'un değil, tüm İslam dünyasının en önemli eserlerinden biri haline geldi.
the path forward to us,
Bu cami, hem mimari açıdan hem de estetik değeriyle dikkat çekiyor.
to I, Nicola,
Sanat, edebiyat ve bilim, SultanSüleyman döneminde altın çağını yaşadı.
my promised consort, Radahn.
Şiire de olan ilgisiyle bilinen Süleyman, Muhibbi mahlasıyla şiirler yazmış, edebiyat dünyasına da katkıda bulunmuştur. Padişahın kişisel ilgileri, Osmanlı Sarayı'nı bir kültür merkezi haline getirmiştir. Bu dönemde yapılan mimari eserler ve sanatsal faaliyetler, Osmanlı'nın sadece askeri değil, kültürel alanda da güçlü bir imparatorluk olduğunu göstermektedir. Son yılları ve mirası. 46 yıllık hükümdarlık dönemi boyunca Osmanlı İmparatorluğu'nu Avrupa, Asya ve Afrika'da genişletmiş, dünyanın en güçlü devletlerinden biri haline getirmişti. Ancak ne yazık ki 1566 yılında Zigetvar Seferi sırasında hayatını kaybetti.
Sultan Süleyman'ın ölümü, Osmanlı için büyük bir kayıptı. Onun ardından gelen padişahlar, Süleyman'ın bıraktığı güçlü imparatorluğu yönetmeye devam etseler de, onun kadar başarılı bir lider çıkmadı. Sultan Süleyman'ın mirası, hala günümüzde bile etkisini sürdürmektedir. Onun hükümdarlık döneminde Osmanlı, hem askeri hem de kültürel olarak en güçlü dönemini yaşadı. Süleyman, tarihe sadece bir padişah olarak değil, aynı zamanda bir kanun koyucu, sanat hamisi ve büyük bir lider olarak geçti. Bugün bile onun adı, adaletin ve gücün simgesi olarak anılmaktadır. Sonuç. Evet, arkadaşlar, Kanuni Sultan Süleyman'ın hayatı böyleydi. Osmanlı İmparatorluğu'na hem savaş meydanlarında hem de devlet yönetiminde damgasını vurdu. Onun hayatını anlamak, sadece Osmanlı'yı değil, dünya tarihini anlamak demek. Eğer videomu beğendiyseniz, kanalıma abone olmayı ve yorumlarda düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın.
1,000-year voyage guided by
Bir sonraki videoda görüşmek üzere.